Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Marmaris'te, Muğla'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta iki açıklanırken depremin ise yerin altı kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi yapılan açıklamalara göre. Buradan Marmaris'e, Muğla'ya çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz öncelikle. Tekrardan söyleyelim, Marmaris'te dört nokta iki şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Depremle alakalı herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da aktarılmış durumda. Yerin altı kilometre derinliğinde Marmaris'te gerçekleşen depremle alakalı. Buradan tekrardan Marmaris'e geçmiş olsun dileklerimizi iletirken ülkemiz maalesef deprem ülkesi. Bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz ne varsa, ne önlem varsa bunlara almaya özen gösterelim. Çünkü deprem anında, deprem sırasında ne yapılması gerektiği konusunda ülkemiz deprem ülkesi olduğu için bilgilenmemiz gerekiyor. Bu tip konuları daha çok araştırmamız gerekiyor. Çocuklarımızı bu konular üzerine eğitmemiz gerekiyor. En azından evimizde bir deprem çantası edinebiliriz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.